Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Birsen Durusoy Sancaktar. Dikkatimiz neredeyse enerji orada. Sorun neredeyse çözüm orada. Peki o halde neden kısır döngülerden çıkamıyoruz? Neden hep aynı filmleri tekrar tekrar izliyorum? Kişi, koşul, olaylar değişse de ben aynı duygulara maruz kalıyorum. Aynı duyguların içine batmış şekilde buluyorum kendimi. Bizim olana yüklediğimiz anlam esastır. Ne deneyimlediğinden çok onlara yüklediğin anlam bir sonraki anını ve zamanını yeniden tanımlar. Yaşadığımız olay her neyse onu tanımlayış halimiz, şeklimiz, konuştuğumuz kelimeler, sözcükler bizi tekrar tekrar aynı durumlara itmekte. Dolayısıyla ben bir olayı yaşadığım zaman ona yüklediğim anlamı fark ederek dönüştürmem de mümkünse bana ne kattığını, neden hayatımda olduğunu idrak edebilmeliyim. Belki beni bulunduğum bir andan başka bir boyuta, başka bir döneme, başka bir ortama hazırlamak için karşımda. Ve bunu göremediğim zaman olayın volümü, zorluğu artarak hayatımda tekrar tekrar karşıma çıkıyor. Ben aynı şeyleri yaptıkça sonuç hiç değişmeyecek. Ve dolayısıyla sen değişene kadar, sen dersi alana kadar da olay devam edecek madem. Olayın idrakini, farkındalığını daha bilinçli ve şuurlu olarak yepyeni adımlar atmak ve olanı dönüştürmek için kullanmalıyız. Diyelim ki yeni bir başlangıç yapmayı düşünüyorsun. Fakat içinde korku var. Neden? Başarırsam nazar mı değer? Elimde bir şey olursa kıskanılır mıyım? Benimle uğraşılır mı? Ya da bir şeyler kazanırsam elimden alırlar mı? Ya da hakkımda kötü ya da olumsuz konuşurlar mı? Gibi duygular ve düşüncelerimiz de olabilir. Bunların hepsiyle yüzleşmemiz gerekiyor. Dolayısıyla tüm bunlardan özgürleşmek, bu korkuların üzerine cesaretle gidebilmek, bizi o esaretten kurtaracak en önemli ayrıntı. Esaret ve cesareti ayıran tek bir harf var. C harfi. Hazreti Yunus gibi balığın karnında, olanların içinde kendini kaybetmiş, boğulmuş hissedebilirsin. Aynı şekilde Yusuf'un kuyuya atıldığı gibi ya da zindandaki hali gibi kendini kısıtlı ve soyutlanmış hissedebilirsin. Tüm bunlardan yeni bir yaratım, farkındalık ve henüz görünmese de inanarak, iman ederek bir sonraki boyut için hazır olman ve gereken eylemleri ortaya koymaya cesaretli olman gerekiyor.
Bunu başardığında küçücük adımlarda olsa ilerleyeceğin yolda sana gitmen gereken yere gereken destekleri, enerjileri hayatına odaklayacaktır. Ne demiştik? Dikkatimiz neredeyse enerji orada. Dolayısıyla dikkatin artık başarmak istediklerinde her gün bir önceki senden daha iyisini başardığın bir üst boyuta, bir üst versiyona taşıdığının neşesi ve huzurunda ilerliyor olabilmek konumuz. Dikkatimizi yapmak istediklerimize, başarmak istediklerimize hep daha iyisini halletmeye, ortaya koymaya gönüllü olduğumuzda ve buraya odakladığımızda muhteşem sonuçlar, hayat enerjisi ve kendi varlığınızın yeni versiyonuna gereken katkıları sağlamış ve o desteği hak etmiş olursunuz. Konumuz eğer haksa, hak etmekse neden farkında olmasam da iyi niyetliyim, vericiyim, hiç hak etmediğim şeyler karşıma çıkıyor gibi düşünüyor da olabilirsiniz. Burada senin kendine ettiğin büyük haksızlıklar vardır. Kendi özünü fedakarlık adı altında riyakarlıkla kendini olmak istemediğin, olmadığın pozisyonlara soktuğun için diğerleri de aynalık ediyordur. Dolayısıyla öğrendiğim bu, bildiğim bu kadar, iyi insan bu olur, benim idare etmem gerekiyor gibi tüm o düşünceler seni o olumsuz yönde ve bazı şeylerin şiddetini arttırmak için karşındalar. Bildiğin her şeyi unut. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Dualite evreninde yaşıyoruz ve kendi özünü, kendi fıtratını Rabbini kıskandırmadan yaşamayı öğrenmek önemli. Rabbinizi kıskandırmayın hadisini duyduğumda hayatımda dönüm noktası olmuştu. Çünkü herkesten, her şeyden sonraya kendini bıraktığında olması gerekeni yapayım, el alem ne der, odur budur bir sürü konular. Onlar için feda ettiğinde sen kendi potansiyelini yok sayıp kendine o haksızlığı ettiğin için o kısır döngülerde, o kuyularda, zindanlarda kalarak kaybolmuşluk hissiyle, değersizlik ya da yetersizlik hissiyle olduğun zaman diğerlerinden de aynı şeyleri alıyor olacaksın. Burada bir yerde dur demeyi öğrenmek, sınırlarını çizmek, kararlı bir atom gibi olabilmek konumuz. Çünkü kendin olmayı seçtiğinde sana her yaptığının karşılığı hak olarak gelecek. Hak sen kendine, özüne, özüne gereken sevgiyi, fıtratını ortaya koyuşunu sevgiyle ve neşeyle yapmayı başardığında diğerleri ne der hiçbir şeyle ilgilenmeden o zaman hak ettiğin şeylerin nasıl bir şekilde hayatına sağanak yağmur gibi geldiğini ve nereden nereye nasıl geçtiğini idrak edemeden ihtiyacın olanın sana sağlandığını, potansiyelin açığa çıkışını eşlik ve şahitlik ediyor olduğun yolculuğu tanımlıyor, yaşıyor, hayata realiteye getiriyor olursun.
Bir bakıma aslında daha gelmeden evvel verdiğin söz, Elestü bi Rabbiküm, ben senin Rabbin değil miyim deyinde, senin de şahidim, Rabbimsin verdiğin söze riayet edip kendi hakikatini tüm bu rüyadan, riyadan uyanarak onu ortaya koyabilmeyi seçmiş, niyet etmiş ve başarmış olman konumuz. Peki seçmek, niyet etmek, başarmak ne demek? Niyeti şöyle anlatabilirim. Enerjini, zihnini, inancını ya da potansiyelini ortaya koymak için belirlediğin yönde o enerjiyi ve varoluşun tüm gücünü oraya tayin etmek, oraya yönlendirmek demek. Geri kalan hiçbir şey ne geçmiş, ne gelecek, ne korku, ne kaygı hiçbirini barındırmaz. Sen sadece emin adımlarla olduğun yerde ilerlemeyi, deneyimlerini ortaya koymayı ve onlara sevgiyle eşlik etmeyi, şahitlik etmeyi, olanla onları okuyup ikrayı, yani Rabbine yönelip o farkındalıkla ilahi bilinçte yeniden dengelendiğinde ise ihtiyacın olan yeni adımlar, etkiler, gereken her şey sana bir mihenk taşı gibi yeni seni, yeni değerini belirleyen, ortaya koymanı sağlayan ve kolaylaştıran olaylar olarak gözlemlemeyi, görmeyi, o şekilde bakmayı öğreneceksin. Yani ferasetle, basiretle, basir esmasının sırrıyla. Dolayısıyla kendi bildiğim eski sınırlarım var. Aynı şeyleri yapıyorum. Başka sonuç beklemek kaçınılmaz tabii ki. Başka bir şeyler yapmaya gönüllü müsün? Ya da bir yerde evet burası hata, hep aynı sonuçları alıyorsam bir şeyleri değişmem lazım. Farkındalığını kendine katarsan o halde ortamını, hayatını yeniden değişme hakkı senindir. Sen değişirsen dünyan değişir. Bunun idrakiyle istediğiniz, dilediğiniz tüm kolaylıkların ki vermeyeceğimi istetmem, dilemediğimi dileyemezsin diyor Kur'an'da. O zaman sana ait, sana dair olanı hayatında deneyimleme zamanı. Sen değiş ki var olan realiten de değişsin. Kolaylıkla ve sevgiyle yapmak. Bunun neşesini her güne çocuk neşesiyle uyanan o coşkuyu, tutkuyu ve aşkı ilahi bilincinle, gönlünde yer aç, gelip oturayım diyen Rabbinle bir, ona şahitlik ederken yaşamayı, varlığını ve fıtratını keşfetme, yolculuğunu sevmeyi ve bununla birlikte Fatiha'da yaşamak gücünü, sevgisini ve kün frekansını hak ediş olsun.